Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Airdrop botunu kullanarak bedava bir şekilde kazanç oluşturmaya çalışacağız. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Haydi gelin videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bu botumuzu sizler için oluşturduk ve Airdrop Mühendisi Telegram kanalımızda airdropları paylaşmaya başladık. Bunun için arkadaşlar öncelikle sizler Airdrop Mühendisi Twitter sayfasına gelerek bizleri takip etmeniz gerekiyor ve buradaki bildirimler ikonunu açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde daha sonrasında görmüş olduğunuz üzere burada bizlerin Airdrop Mühendisi Telegram kanal linkimiz bulunuyor. Hemen bunun üzerine tıklıyoruz ve böyle bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Hemen burada Telegram kanalına git butonuna tıkladıktan sonra bizlerin karşısına Airdrop Mühendisi Telegram kanalı çıkıyor arkadaşlar. Ben katılmış olduğum için sizler de burada kanala katıl butonu bulunacak. O butona tıkladıktan sonra airdroplara bizlerle birlikte katılabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte 20 Eylül tarihinde SolarX Türkiye ile düzenlemiş olduğumuz 1000 dolar değerindeki bu airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere 50 kişiye 20 USDT veriyoruz ve son katılım tarihi 30 Ekim. O yüzden hala bu airdrop'a katılabilirsiniz. Açıklamalar kısmında da gerekli linkleri sizlere vereceğim zaten. Öncelikle arkadaşlar bu airdrop botunu nasıl kullanabiliriz derseniz sizlere bu çekiliş üzerinden örnekler vereceğim şimdi. Hemen burada görmüş olduğunuz üzere airdrop'a katılmak için tıkla butonu bulunuyor. Sizler için bu şekilde postlar düzenleyeceğiz ve burada paylaşacağız. O yüzden bizleri sıkı bir şekilde takip etmeyi unutmayın. Buradaki airdrop'a katılmak için tıkla butonuna tıkladıktan sonra ve bizlerin karşısına böyle bir sayfa açılıyor arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere. Daha sonrasında burada başlat butonuna tıklamamız gerekecek. Hemen buradaki butona tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz üzere bizlere bir bot olmadığımıza dair doğrulama sorusu soruyor. 68 ile 78'i topladığımızda 146 yapıyor. Hemen buraya 146 yazıyoruz ve gönderme butonuna tıklıyoruz. Bu şekilde doğrulama adımını tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında ise bizlerden burada yapmamızı istediğimiz görevleri sunuyor. Çok basit bir şekilde buradaki görevleri tamamlayarak 20 USDT 20 dolar kazanabiliriz. 20 dolar deyip geçmeyin arkadaşlar. Türkiye'de TL olarak baktığımızda 560 TL yapıyor. Bu da oldukça güzel bir para. Yani bu parayla arkadaşlarımızla gezip eğlenebiliriz veya ihtiyacımız bir şey varsa onu alabiliriz. Burada daha sonrasında SolarX Türkiye grubuna katılın diyor. Hemen buradaki butona tıklıyoruz mesela. Gruba katıl diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar buradaki görevleri sırasıyla yapıyoruz. İstersek buradaki butonlar üzerinden de yapabiliriz. Buraya görmüş olduğunuz üzere grubuna katılın diyor. Buradan bu şekilde buraya tıklayarak arkadaşlar bütün X'e giderek, Twitter'a giderek, aç diyerekten görevleri yapabiliriz. Daha sonrasında bütün görevleri yaptıysak submit butonuna tıklıyoruz ve bu şekilde arkadaşlar yaptıktan sonra bizlerin buraya e-posta adresini girmesi gerekiyor. Buraya e-posta adresini giriyoruz. Atıyorum coinmuhendisi@gmail.com diyelim ve bu şekilde e-posta adresimizi girmiş olalım ve Twitter sayfamızın linkini girmemizi istiyor. Onu da nasıl yapabiliriz derseniz de hemen Twitter sayfamıza geliyoruz. Profil butonuna tıklıyoruz ve Buradan arkadaşlar üst kısımdan URL'yi kopyalıyoruz. Sizler mobilden yapıyorsanız sağ üst köşede 3 nokta olacaktır. Oradan bağlantıyı kopyaladıktan sonra tekrardan buraya gelerek yapıştırıyoruz. Hemen şu şekilde sizlerle birlikte yapıştıralım ve gönderme butonuna tıklayalım ve Discord kullanıcı adımızı girmemizi istiyor. Hemen şu şekilde girelim. Hemen burayı da size göstermek için tamamen sallıyorum arkadaşlar. O yüzden buradaki bilgilere bakmayın. Sizler tabii ki de kendi çekilişe katıldığınız bilgileri girin. Asla yanlış bilgileri girmeyin. Daha sonrasında ise bunu da girdikten sonra bizlerin buraya MetaMask cüzdanını yazması gerekli arkadaşlar. Bu oldukça önemli. Borsa Ethereum wallet'ınızı veya borsalardaki cüzdanlarınızı değil, bir MetaMask cüzdanı açıp buraya girmelisiniz ve gönderme butonuna tıklamalısınız. Ben hemen buradaki örnektekini kopyalayıp yapıştırıyorum ve gönder diyorum. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar en sonunda MetaMask cüzdanımızı girdikten sonra bize tebrikler yazıyor. Eğer bizler ödül kazanırsak arkadaşlar buraya girmiş olduğumuz cüzdanımıza ödüllerimiz dağıtılacaktır. Zaten biz airdrop açıklandığında da Airdrop Mühendisi Telegram kanalımızda duyuruyoruz ve sizlerin cüzdanlarını kontrol etmenizi sizlere hatırlatıyoruz. O yüzden bizleri Twitter ve Telegram üzerinden çok sıkı bir şekilde takip etmeyi unutmayın. Eğer bizler şansımızı daha fazla arttırmak istiyorsak bize özel olarak verilmiş olan bu referans bağlantımızı kopyalayıp WhatsApp üzerinden veya Telegram üzerinden arkadaşlarımıza ulaştırarak buradaki airdrop fırsatlarına onlara da katılmasını sağlayabiliriz. Hem sizlerin linkinden de airdroplara katılırlarsa daha çok airdrop kazanabilme ihtimalleri artacaktır. Bunu da unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugün sizlere airdrop mühendislerine özel airdrop botunun nasıl kullanabileceğinizi ve şu anki aktif olan airdrop'umuza nasıl katılabileceğinizi gösterdik. Daha fazla böyle videoların devamı için bizlerin YouTube kanalına abone olmayı, Twitter'dan takip etmeyi ve Telegram kanalına katılmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz ve yorumlara da güzel güzel şeyler yazarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hoşçakalın.